Her bütçeye uygun şık kombin fikirleri. Şık ve tarz sahibi görünmek için büyük bütçelere sahip olmanız gerekmiyor. Doğru parçaları bir araya getirerek her bütçeye uygun şık kombinler oluşturabilirsiniz. İster düşük, ister orta, ister yüksek bütçeye sahip olun, doğru seçimler yaparak modaya uygun görünebilirsiniz. İşte farklı fiyat aralıklarına hitap eden kombin önerileri. Birinci, uygun fiyatlı şıklık, bütçe dostu kombinler. Bütçeniz sınırlı olsa da şık olabilirsiniz. Önemli olan doğru temel parçaları seçmek ve kombinleri tamamlayacak uygun aksesuarları kullanmaktır. Aynı zamanda indirimleri takip etmek ve ikinci el alışverişe yönelmek bütçenizi koruyarak stilinizi geliştirmenize yardımcı olabilir. Anahtar parçalar, basic tişörtler, mom jean pantolonlar, blazer ceketler, sneakerler, uygun fiyatlı mağazalar, fast fashion markaları, ikinci el mağazalar, online indirimler ve outlet mağazalar. Öneri, beyaz bir gömlek, yüksek bel kot pantolon ve sade bir sneaker ile hem rahat hem de stil sahibi bir görünüm elde edebilirsiniz. Üzerinize alacağınız şık bir blazer ceketle bu kombini daha sofistike hale getirebilirsiniz. Ekstra tüyolar, uygun fiyatlı takılar, çanta ve şapka gibi aksesuarlarla kombininize özgünlük katabilirsiniz. İkinci, orta bütçeli kombinler, kaliteli ve uygun seçenekler. Biraz daha yatırım yaparak daha kaliteli ve uzun ömürlü parçalar alabilirsiniz. Orta bütçeli alışverişlerde zamansız parçalar seçmek uzun vadede tasarruf etmenizi sağlar. Kaliteli kumaşlar ve iyi dikiş detaylarıyla üretilmiş kıyafetler şıklığınıza şıklık katacaktır. Anahtar parçalar, kaliteli kumaştan üretilmiş blazer ceketler, klasik kesim pantolonlar, zamansız midi elbiseler, deri ayakkabılar. Öneri, şık bir oversize blazer, düz renk bir tişört ve klasik kesim bir pantolon ile hem ofis hem de günlük kullanım için ideal bir kombin oluşturabilirsiniz. Stilinize biraz hareket katmak için renkli bir çanta veya zarif bir kemer tercih edebilirsiniz. Ekstra tüyolar, bütçenizi daha verimli kullanmak için sezon sonu indirimlerinden yararlanabilirsiniz. Ayrıca ikinci el lüks markalara yönelerek kaliteli ürünlere daha uygun fiyatlarla sahip olabilirsiniz. Üçüncü, lüks ve zamansız kombinler, yüksek bütçeli seçenekler. Daha fazla bütçeniz varsa, yatırım yapabileceğiniz zamansız ve kaliteli parçaları seçmek en iyisidir. Lüks ve yüksek kaliteli ürünler, hem daha uzun ömürlüdür hem de her sezon kombinleyebileceğiniz temel parçalar sunar. Anahtar parçalar, deri çantalar, ipek gömlekler, özel dikim ceketler, markalı ayakkabılar, kaşmir kazaklar. Öneri, ipek bir bluz, yüksek belli kumaş pantolon ve kaliteli deri çanta ile hem sofistike hem de zamansız bir kombin oluşturabilirsiniz. Şık bir topuklu ayakkabı veya zarif bir kol saati kombininize ekstra lüks bir hava katabilir. Ekstra tüyolar, gardırobunuzu oluştururken klasik ve zamansız renkleri tercih edebilirsiniz. Siyah, beyaz, bej, gri gibi renkler her kombinde şık görünmenizi sağlar. Ekstra ipuçları, dolabınızdaki parçaları yeniden kullanın.
Mevcut kıyafetlerinizi farklı şekillerde kombinleyerek yeni bir görünüm elde edebilirsiniz. İkinci el ve vintage mağazaları keşfedin. Uygun fiyatlı ve eşsiz parçalar bulabilirsiniz. Aksesuarlarla tarzınızı yükseltin. Şık bir çanta, zarif bir kolye veya şal ile basit kombinleri daha sofistike hale getirebilirsiniz. Modayı takip edin ama kendi stilinizden ödün vermeyin. Trendleri takip ederken kendi tarzınızı yaratmayı unutmayın. Her bütçeye uygun kombinler oluşturarak stilinizden ödün vermeden şık görünebilirsiniz. Unutmayın, önemli olan fiyat değil, parçaları nasıl kombinlediğinizdir. Kendinizi iyi hissettiğiniz her kombin sizin için en doğru seçimdir.